Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni videoyla daha birlikteyiz. Bu videoyu şu an yayla evinden açıyorum. Ee, burada bazı değişiklikler yaptık. Bugün günlerden cumartesi. Yani hafta sonu vloglayacağım. Ee, ve şu an yayla evindeyiz dediğim gibi. Buradaki bazı şeyleri göstereceğim. Ee, dün akşam gelmiştik. Birkaç saat sonra zaten döneceğiz ama e, buradan açmak istedim videoyu. Belki siz de özlemişsinizdir burayı. Videolarda görmeyi özlemişsinizdir diye buradan açmak istedim. Ve buraya bu arada kış gelmiş. Aşırı derecede soğuk. Böyle etrafı göstereyim ilk başta manzaramızı. Şurada inekler var yolda. Şimdi de yaptığımız değişiklikleri göstereceğim. Daha doğrusu henüz yapılıyor. Bu şekilde mantolama yaptırıyoruz. Daha dediğim gibi başında olduğu için bu taraf bu şekilde. Burada bakın yaptığımız masa. Instagram'ın son partına atmıştım bunu. Yani bunun detaylı yapılışını çekmedik. Ama anlatmıştım orada nasıl yapıldığını. Oradan bakabilirsiniz. Şu an orta kısmını yapmışlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an pazar akşamına ışınlandık. Ee, dün cumartesiydi ve biz cumartesi günü yayla evindeydik. Evin dış cephesinde şu an mantolama yapılıyor. Onu göstermiştim. Birazcık çektim. Çünkü yayladan e, epeydir gitmediğim için videoda çekmedim. Belki özlemişsinizdir siz de. E, ders çalışmadım ama ödevlerimi vesaire yapmam gerekiyor. Şimdi ben video çekmeden önce ödevlerimi yazdım ama yani düşünüyorum çok fazla. Bence buraya yazmayı unuttuğum ödevlerim var. Çünkü aşırı derecede ödevim vardı. <laughs> Felsefeden bile ödevim var. Yani düşünün o kadar ama Ee, şu an çoğunu hatırlayamadığım için bu kadar yani ama inşallah hepsini hatırlamışımdır ve ödevim bu kadar azdır. Çünkü T S ödevi, yazı ödevi, kitaptan ödev, her türlü ödev vardı. Ayrıca cuma günü quiz olacak, ondan not alayım. Ee, bu ödevlerimin hepsini hem pazartesi hem salı olanları yapmam gerekiyor. Bir, şimdi de onu yapacağız. Yani saatlerimiz şu anda yirmi iki sıfır sekizi gösteriyor. Bakalım ne kadarını yapabileceğiz. Şimdi size söylemek istediğim birkaç şey var. Birincisi, fazla unutan olabiliyor ya da bilmeyen olabiliyor. Elimden geldiğince çok fazla kişinin faydalanması adına e, aralarda size hatırlatmak istiyorum. Çok fazla kişiye duyurmaya çalışıyorum. E, ilk söyleyeceğim şey İşler Kitap Evleri indirim kodum. kitap işler nokta com internet sitesine giriyorsunuz. Alacağınız kitaplarınızı sepete ekliyorsunuz. En sonunda sepetin alt kısmında bulunan kupon kodu kısmına Elif beş indirim kodumu yazabilirsiniz. Şuraya bir yere yazacağım zaten. İkinci söyleyeceğim şey ise benim e, bu şekilde alışveriş yapmış olup da kullanmadığım, yani dokuzuncu sınıftan mesela sonlarına doğru aldığım ama daha sonra diğer kitaplarımdan dolayı ona çözmeye sıra gelmeyen ya da bazı benim müfredatıma uymadığı için çözmeyip ayırdığım kitaplar var. Bu kitapları da hani şu an ben çözmeyeceğim için sizin işinize yaraması açısından Gardrops hesabıma koydum. Gardrops hesabımı da e, yine bu şekilde yazacağım. Linkini de e, açıklamalar kısmına koyarım. Oradan eğer kitap ihtiyacınız varsa çok daha çok çok uygun fiyatlara koymaya çalıştım. Bir tane gönderimi bu şekilde hazırladım. Testini yapmam gerekiyor da tarih yazısını mı yapsam? Tarih yazısı kaç saat sürer? İngilizce kitabını yapayım ilk. İlk İngilizce kitabını yapacağım. Sonra matematik testinin yarısını yapıp daha sonra tarih çözüp daha sonra matematik testinin geri kalan yarısını yapıp e, büyük ihtimalle yatarım. Felsefe zaten son gün yapılır. Edebiyat yazısı da aslında edebiyatçı çıktı alabilirsiniz. Ya size bırakıyorum demiş. Eğer ben yetiştirirsem yazarım, yetiştiremezsem çıktı alabilmek gibi bir şansım olduğu için işin ucunda edebiyatı sona bırakacağım. Bu şekilde İngilizce quizine de zaten cumartesi.
Şimdi saatlerimiz on bir yirmiyi gösteriyor. Ben de bir güncelleme yapmak istedim. İngilizce ödevini yaptım. Daha sonrasında matematik çalışmaya çalıştım. Çünkü matematik ödevi bir tane föyden bazı sayfalar çözülecekti. Çözmeye çalışırken yani aslında ben trigonometriyi anladığımı düşünüyorum ama yani anlayamamışım. Zaten çok garip bir konu yani. Bir gün yapabiliyorum, daha sonraki gün yapamıyorum böyle. Ama e, matematik kitabını açtığım an kafam ağrımaya başladı. Çünkü çok değişik yapamadım yani. E, bazı soruları yaptım, bazılarını bırakıyorum. Yarın okulda da biraz çözerim diye düşünüyorum. Belki birazdan tekrar dönerim. Ve şunu hatırladım ben. E, bu föy şeklinde olduğu için föyler bittiği zaman kontrol edilecek ödevler. Bu yüzden sıkıntı yok bence. Zaten ben kitabı birkaç gün sonra aldığım için öncesinden de yapmam gereken sayfalar var. Hepsini ara ara böyle yaparak bitiririm zaten. Şimdi tarih yazacağım. Tarih yazacağım deyince
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
tarih notlarını yazacağım. Şimdi ben geçen hafta defter götürmediğim için şimdi geçen haftadan buraya yazmıştım. Böyle bu notları da yazmam gerekiyor. Şöyle. Daha sonra işte hocamın gruba attığı ışığım düştü. Tarih yazısını yazdım ve benden bu kadar cidden. Yani saat on ikide yatarım diye düşünüyorum. Birazcık daha yazmak için on iki buçuğa kadar kaldım. Yani uyku düzenim çok geç yatınca çok bozuluyor bütün hafta boyunca. Böyle gitgide daha geç yatmaya başlıyorum ve çok kötü oluyor yani. Bu yüzden şimdi yatacağım. Birazcık odamı topladım, çantam vesaire hazır. Bu videoyu beğenip Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız da sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.